Test 26 ile karşınızdayım. Hız zaman grafiği var. Şekildeki gibi bir aracımız var. Hangi anlarda yön değiştirmiştir diyor. Sevgili öğrenciler, hız vektörel bir büyüklüktür. Artıdan eksiye, eksiden artıya geçişi onun yön değişikliğini göstermektedir. Dolayısıyla T'de ve 3T'de, T'de artıdan eksiye, 3T'de de eksiden artıya geçmiştir. Buralarda yön değiştirmiştir. Cevabımız B seçeneğidir. Ancak 2T ve 4T'ye baktığımızda 4T'de ve 5T arasında sabit hızla gitmiştir. 2T'de ise 2T'ye kadar hızını arttırmıştır. Yine eksi istikamette, eksi yönde ne yapmıştır? Yani eksi hızla hızını bu sefer azaltmıştır. 3T'de ise yön değiştirmiştir. Yani söylediğimiz gibi B seçeneğidir. İkinci soruda hız zaman grafiği verilmiş. T0 anında 20 metre bölü 20 metre olan araçların hız zaman grafiği var. Ve 5 saniye sonra araçların arasındaki uzaklık nedir diye soruluyor. O yüzden alan hesabı yapacağız. 10 metre 5 saniyede ne kadar gider? 10 burası, burası da 5. Sonuç olarak 5 çarpı 10 50, 2'ye bölersek o halde 25'tir. Aşağıda da mesafe yine 25'tir. Yani biri artı istikamette, biri eksi istikamette gitmiştir. O halde burası da 25 metre ve başlangıçta da aralarındaki mesafede 20 olduğuna göre her ikisi birbirlerinden 50 metre uzaklaşmıştır. Ancak 20 metrede zaten uzak olan araçlar o halde toplamda uzaklıkları 70 metreye çıkmıştır. Yani B seçeneğidir. Üçüncü soru, bu soruda hız zaman grafiği yine verilmiş. T anında yön değiştirmiş midir? Hızı artıdan eksiye geçmiştir. Evet, değiştirmiştir. 2T anında harekete başladığı noktadadır diyebiliriz. Çünkü yukarıdaki alan ile aşağıdaki alan toplamları nedir birbirlerine? Eşittir. O halde başladığı noktadır diyebiliriz. Eksenin üstündeki ve altındaki kalan alanların toplamı, yani yukarıya artı aşağıya da eksi olarak kabul ettiğimde eğer sıfırı veriyorsa başladığı noktadır diyebiliriz. Üçüncüsünde ise 0T ve T2T aralığında ivmeler eşittir diyor. Hemen bir bakalım. Bakın bu aralığa bakarsak eğer ne yapacağız? Son hız eksi ilk hız bölü 2 diyeceğim. Son hızı 0'dı. İlk hızı V'ydi. Eksi V, V'yi çıkartıyorum. T'ye bölüyorum. Buraya bakarsak eğer son hızım eksi V, ilk hızım 0 bölü T, yine eksi V bölü T çıkıyor.
Burada da yine eksi V bölü T çıkıyor. O halde bunların her ikisinin de değerleri de birbirlerine de hem büyüklük hem de eksi işaretli oldukları için ivmeler eşittir diyor. İvmemiz neydi? Vektörel bir büyüklüktü. Sonuç olarak E seçeneğidir. Evet, dördüncü soruya geldik. Konum zaman grafiği verilmiş. Şekildeki gibi olan bir araç. Yargılanan hangileri doğrudur diye soruluyor. 3T anında T anındaki konumundadır diyor. Konum zaman grafiğine baktığımız zaman T ile 3T anında konumunun aynı olduğunu görmektesiniz. Yani zaman ekseninde konum sıfıra karşılık gelmektedir T ve 3T anlarında. Sonuç olarak 1 doğrudur. T anında yön değiştirmiştir diyor. Hayır, T anında yön değiştirmemiştir. 2T anında yön değiştirmiştir. T anından itibaren ne yapmıştır? Yine aynı istikamette gitmiştir. T anına kadar hızını arttırmıştır. T anıyla 2T anında da bu sefer hızını ne yapacaktır? Arttırarak gitmeye devam edecektir. Yani burada ekstra bilgi verdim. Ancak T anında yön değiştirmiştir bilgisi yanlıştır. AC aralığında hızlanan hareket yapmıştır diyor. Bakın burada ne yapıyor? Kısa zaman aralığında, daha kısa zaman aralığında daha fazla mesafe alıyor. Ve T 2T zaman aralığında, yani B zaman diliminde bunun yavaşlayan bir hareket olduğunu zaten söylemiştik. C anında ise daha kısa zaman aralıklarında daha fazla yollar almaya başlıyor. Çünkü şunu unutmayalım. Bu hızlanan hareketin göstergesidir. Bu ise yavaşlayan hareketin bir göstergesidir. Buna güzel K, buna çirkin K diyerek de aklınıza yer edebilir. Yani burada doğru cevabımız 1 ve 3'tür. Yani yanıtım D seçeneğidir. Beşinci soruya geldik. Bu soruda yatay düzlemde hareket eden bir aracın konum zaman grafiği verilmiş. Hangi aralıklarda hızlanan hareket yapmıştır diyor. Bakın K'da hızlanan bir hareket yapmıştır. Burada ise L'de ise konumu lineer, yani doğrusal olarak değişmiştir. Doğrusal olarak değiştiği için de buna biz hızlanan hareket değil, sabit hızlı hareket diyoruz. Yani sayamam. M'de ise nasıl bir hareket yapıyor? Konum sabit kalmış zaman aralığı müddetince. O halde bunu da sayamıyorum. N'ye baktığımız zaman tekrar grafiği şekli inceleyelim. Burası burayla uyumlu. Yani burada da hızlanan bir hareket yapmıştır diyebiliyorum. K ve N'dir? Yanıtım C seçeneğidir.
Altıncı soruya geldik. Altıncı soruda araçlar aynı yönde hareket etmekte midir? Araçların her ikisi de bu yönde bir hareketi vardır. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Araçlar düzgün hızlanan hareket yapmakta mıdır? L'ye bakarsak doğrusaldır ama K bir parabol çizmiştir. Düzgün hızlanan hareket yapmamıştır. L'den bakan gözlemci K'yı sürekli duruyor görmektedir. Sürekli duruyor göremeyiz. Çünkü her ikisi de eğer lineer doğrusal bir ilişki içerisinde olsaydı, konum zaman grafiklerinde eğimleri eşit olsaydı o halde hızları da eşit olurdu. Duruyor görebilmesi için eşit süratte gitmeleri gerekirdi. Yani duruyor gibi göremez. O halde sadece bir doğrudur A seçeneği. Yedinci soruya geldik. Bu soruda hangi aralıklarda aracın hız vektörü ile ivme vektörü birbirleriyle aynı yönlüdür? Hız vektörü ile ivme vektörünün eğer eşit olmalı, yani değerlerinin artı ya da ikisinin de eksi, ikisinin de artı olması durumunda o zaman hızlanan grafik söyleyebiliriz. O halde bakalım, hız artarsa aynı yönlüdür. Burada hız artmış mı? Artmamış. O halde K'yı sayamam. L'yi sayabilir miyim? Hız artmıştır. Sayabilirim. M zaten sayamam çünkü M'de sabit bir hız vardır. Burada aynı yönlü diyemiyorum. M'yi de dahil edemiyorum. N'de ise bir kere azalma söz konusudur. Aynı yönlü de değildir. O halde tek doğrumuz sadece L'dir. Yalnız L, B seçeneği. 8. soruya geldik. Bu soruda yavaşlama ivmesinin değeri sorulmakta. Son eksi ilk üzerinden gidebilirim. 4 eksi 16 bölü 4 saniye. O halde bu da eksi 12 bölü 4 diyebilirim. Bu da 3 metre bölü saniye kare cevabına beni götürüyor. Ama burada ivmesi kaç metre bölü saniye kare olduğunda da aslında burada büyüklüğünü bulmuş durumdayız. Ama hızın yönünün tabii ki negatif ya da pozitif olduğunu da başlangıçtan da belirtmesi gerekirdi diye düşünüyorum. <clears throat> Evet, hız zaman grafiği verilmiş. 0,2T bir de 2T 3T aralığında ivmeleri nedir diyor. İlk önce 0,2T aralığında ivmesinin bir değerini bulalım sevgili öğrenciler. Dolayısıyla onu bir yapalım. 0 eksi 3V bölü 2T diyorum. Buna ben A dedim. Ötekisine ise ne diyeceğim? V eksi A0 diyorum. Bu da t zaman aralığında. Ona da A üssü diyelim. Bunları ikisini birbirleriyle oranlarsam t'ler birbirini götürdü. Burası eksi 3 bölü 2 eşittir A çıktı. Aşağısı da sevgili öğrenciler 3 bölü 2 A çıktı. Yani 3 bölü 2 A üssü eşittir A çıkıyor. Buradan da A üssünü yalnız bırakırsam eksi 2A bölü 3 değerine beni taşıyor. Yani yanıtım A seçeneğidir. <clears throat> 10. sorudayız. 10. soruda 0-4 saniye aralığında yer değiştirmesi x1. Hemen şöyle yapalım. 0-8 saniye aralığında da yer değiştirmesi x2 ise o halde bir kere buradaki alanı ben bir kere eksi 30 olarak yazabilirim. Çünkü 2 ile eksi 10'u çarptım. <clears throat> 2 ile 10'u çarptım, 2'ye böldüm. Eksi 10 oldu. Topladım, eksi 30. Şimdi 0 ile 8 saniye arasına bakacağım. İlk önce 4 ile 8 saniye aralığını bir bulalım. 4 çarpı 10 40 etti. Burası da 20'dir. Sonuç olarak x1 yazalım. X1 eşittir eksi 30 oldu. X2 eşittir eksi 30 artı 20 oldu. Bunları birbirleriyle oranlarsam eğer eksi 30 bölü eksi 10. Bu da 3 cevabına beni taşıdı. Yani yanıtım E seçeneğidir. Evet, son soruya geldik. Bu soruda konum zaman grafiği verilmiş. 6. saniyedeki hızını sormakta. 8 ile 4 arasındaki bir ilişki kurabilirim. 8 eşittir 1 bölü 2 A çarpı 4'ün karesi. Yani A ivmesiyle <clears throat> hızlanmaktadır. Ve bu bir paraboldür. Sonuç olarak 16 eşittir 16 A'dan A eşittir 1 metre bölü saniye kare cevabını taşıyorum, buluyorum. 6. saniyedeki hızı da V eşittir A çarpı T'den, eğer T zamanda A ivmesiyle giderse de 1 çarpı 6'dan 6 metre bölü saniye cevabına ulaşıyorum. Yanıtım A seçeneğidir. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.